Merhaba güzel insanlar. Bugün sizinle kıtlık bilinci hakkında küçük bir çalışma yapacağız. Bunun için sessiz, sakin bir yerde yalnız olarak bulunun. Derin nefesler alarak birkaç çalışma, nefes çalışması yapın. Sonra gözlerinizi kapatın ve içinizden tekrarlayın. Kıtlık bilincinden özgürleşiyorum. Atalarımdan, kolektif bilinçten ve geçmiş yaşantılarımdan aktarılan, kıtlık bilincine sebep olan tüm olumsuz inançları, tüm korkuları ve blokajları sevgiyle serbest bırakıyorum. Bilinçaltımda bana hizmet etmeyen, yoksunluk, eksiklik ve sınırlılık hissine sebep olan tüm negatif enerjileri tamamen temizlemeye niyet ediyorum. Paranın, bolluğun ve bereketin bana kolaylıkla akmasına izin veriyorum. Zenginliği, refahı ve maddi manevi bolluğu hayatıma sevinçle kabul ediyorum. Artık hak ettiğimi bilerek evrenin sonsuz kaynaklarından özgürce faydalanmayı seçiyorum. Kıtlık yerine bolluk bilincine uyumlanıyorum. Paranın, kaynakların ve fırsatların bana zahmetsizce, kolaylıkla aktığını biliyor ve bunu sevgiyle kabul ediyorum. Evrenin sınırsız zenginliğine uyumlanıyor, bolluğu hayatımın her alanında hissetmeye başlıyorum. Ben her zaman yeterliyim. Her zaman destekleniyorum. Bolluk benim doğal hakkım ve ben bunu şükranla, teşekkürle, şükürle kabul ediyorum. Yaşamımda her şey ihtiyacım olanın da ötesinde akıyor. Bolluk, bereket ve maddi manevi özgürlük içerisindeyim. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun. Böyle de oldu bile. Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.